Kırköy projemiz, yerel yönetim proje ödüllerine değer görüldü. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, ödülü tüm Kırşehirli hemşehrilerim adına aldım. İkinci Yüzyıl Derneği tarafından Ankara'da gerçekleştirilen 2. Yüzyıl Proje Ödülleri, Yerel Yönetim Proje Ödülleri programına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da katıldı. Başkanımız Selahattin Ekicioğlu'na ödülünü Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Nedim Yamalı takdim etti. Kırşehir Belediyesi'nin dezavantajlı gruplar için hazırladığı ve Anadolu'da örnek bir proje olan Kırköy Projesi 2. Yüzyıl Derneği, 2. Yüzyıl Proje Ödülleri'nde Yerel Yönetim Proje Ödülleri ne layık görüldü. Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, Kırşehir'de dezavantajlı gruplar için hazırladığımız ve Anadolu'da örnek bir proje olan Kırköy projemizle, 2. Yüzyıl Derneği, 2. Yüzyıl Proje Ödülleri'nde, Yerel Yönetim Proje Ödülleri, ne değer görerek bizleri onurlandıran tüm seçici kurul üyelerimize, şahsım ve tüm Kırşehirli hemşehrilerim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Ödülümüzü tüm hemşehrilerim adına Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Nedim Yamalı'dan aldım dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Yerel Yönetimler Proje Ödülleri törenine katılarak bir konuşma gerçekleştirdi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yerel yönetimler bütün zorluklarına rağmen zorlukları aşıp halka hizmet etme konusunda büyük sorumluluklar üstlenerek görev yapıyorlar. Bu anlayışta hareket eden bütün belediye başkanı arkadaşlarıma, hiçbir parti farkı gözetmeksizin yürekten teşekkür ederim, dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, ödül alan bütün belediye başkanı arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Bu töreni düzenleyen, sizleri bir araya getiren, bizleri bir araya getiren yöneticilere de yine yürekten teşekkür ederim. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepiniz güzel başarılara imza atıyorsunuz. Beldede yaşayanlar sizin övgülerinizi Ankara'ya ulaştırdıklarında bizler çok daha mutlu oluyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim tekrar. Kırköy Kampüsü Anadolu'da bir ilk olma yolunda. Başkanımız Ekicioğlu, 60 yıldan beri vahşi depolama alanı olarak 54 bin metrekarelik alanda başlattığımız bu projeyi genişleterek, hem dezavantajlı grupların hem de vatandaşlarımızın yararlanabileceği bir proje haline getirdik.
Başkanımız Ekicioğlu, Ahi Evran Mahallesi Kent Park kenarı 250 ada 18 parselde bulunan alana Kırşehir'de bulunan engelli vatandaşlarımızın birlikte zaman geçireceği, toplantı ve sosyal faaliyetlerini gerçekleştirecekleri Engelsiz Yaşam Merkezi projemizi faaliyete geçirdik ve çalışmamız hızla ilerliyor. Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı, SOGEP, kapsamında Kırşehir Belediyesi tarafından sunulan Kırköy Kampüsü Kırşehir'de dezavantajlı gruplara Umut Doğuyor projesi ile sosyal, ekonomik ve fiziksel engeller, sağlık problemleri ve coğrafi etmenler sebebiyle dezavantajlı durumda olan kadın, yaşlı ve engelli bireylerimizin toplumsal yaşamın her alanına katılımlarının ve uyumlarının arttırılmasını hedefledik.